Galatasaray Televizyonu ekranlarından herkese mutlu sabahlar. Günaydın Galatasaray ailesiyle karşınızdayız. Futbolda transfer dönemi dün gece itibariyle sona erdi ve Galatasaray'da bu transfer dönemini önemli transferlerle noktalamış oldu ve son olarak da Hollandalı yıldız Nigel de Jong Galatasaray formasını giyecek artık. Onunla ilgili de imza töreni düzenlendi ve kendisini iki yıllığına sarı kırmızılı kulübe bağlayan imzayı dün Florya Metin Oktay tesislerinde attı. Gazetelere bakalım sevgili seyirciler. Bu yeni transferimiz sonrasında gazeteler acaba nasıl yer verdiler? Detayları sizlerle paylaşalım. Akşam gazetesiyle başlayacağız. O Melo'ysa ben de Jong'um başlığını atmış Akşam gazetesi. Bakalım detaylarında neler var. Melo'nun hırsı ve tarzıyla bu sevgiyi hak ettiğini biliyorum. O sonuçta Melo, ben de De Jong'um. O farklı bir yolla yaptı. Ben bana özgü bir yolla yapacağım diyor gazetede. İki yıllık imzayı attı ve Felipe Melo sorusuna da böyle izin verdi. otuz dört numaralı formayı giyecek De Jong. Neden diye sorduk. Hem biz sorduk hem basın mensupları sorduk. O da otuz dört numaralı formanın kariyeri için çok önemli olduğunu, ilk günden beri bu numarayı giydiğini ve Amerikalı e, basketbolcu Charles Barkley'nin numarası olduğunu söyledi ve ona duyduğu hayranlık nedeniyle de bu forma numarasını kullandığını söyledi De Jong. Bakalım detaylarda, diğer detaylarda neler var? Dinayer'le ilgili sorular vardı biliyorsunuz Levent Nazifoğlu'na. Onun da aslında dün İstanbul'da olması bekleniyordu ama Manchester City kiralık olarak göndermedi. Sunderland'le anlaştı. Sunderland'e gitti ama Manchester'da bir aslan olduğunu söylemek isteriz dedi. Gerçekten Dinayer'de, Jason Denayer'de Galatasaraylı'nın gönlünde bu hareketiyle taht kurdu. Çünkü havalimanında gelmeyi bekledi. İzin çıkmasını bekledi ama olmadı. Tarık Eskişehir'e, Donk Betis'e az önce belirttiğim gibi bunun da altını çizelim. Onun benzeri bulunmaz. Bu sözler Los Angeles Galaxy Teknik Direktörü Bruce Arena'ya ait. Nigel de Jong'u övdü. Onun burada bizim için oynaması büyük şanstı. Nigel'a sonsuz saygı duyuyorum. Takımımız için çok önemli bir futbolcuydu dedi sevgili seyirciler ve Nigel de Jong sabah beşte İstanbul'a indi. Ardından sağlık kontrolü ve on dokuzda da idmana çıktı. İlk idmanını da Galatasaray formasıyla yapmış oldu. Devam edelim gazetelere. Cumhuriyet Gazetesi'ne bakacak olursak eğer, Diarra yerine Jong başlığını atmış gazete, detayları okuyalım. Galatasaray Fransız yıldızla anlaşamadı, Hollandalı'yla imzaladı diyor. Los Angeles Galaxy forması giyen Hollandalı ön libero Nigel de Jong'la iki yıllık sözleşme imzalandı. otuz bir yaşındaki oyuncunun Amerika ekibiyle kontratındaki Avrupa'dan teklif gelirse bonservis olmadan ayrılır maddesi sayesinde Los Angeles Galaxy'ye bonservis ödenmedi. Bunu da söyleyelim. Ee, sözleşmesinin detayları kamuyu aydınlatma platformuna iletildi. Onu da oradan detaylı olarak görebilirsiniz. Melo ile ilgili sorulara az önce belirttiğimiz gibi yanıt verdi. Birçok lakabının olduğunu söyledi. King Kong Jong denmesini daha çok istediğini söyledi. Kendisi hangisini e, kullanmamızı ister diye sorulduğunda da King Kong'u kullanmayı birazcık daha isterim dedi. Sneijder'la konuştuğunu, Ajax'ın altyapısında birlikte uzun süre beraber olduklarını, Riekerink'i de tanıdığını ve onunla da Ajax'ta çalıştığını söyledi. E, hazır geldiğini, Los Angeles Galaxy'de Amerika'da sezonun devam ettiği ve e, uzun süre maç oynadığını ve hazır geldiğini de söyledi Nigel de Jong. Cumhuriyet Gazetesi'ni de böyle noktaladık. Şimdi Açık Mert Korkusuz Gazetesi'ne geçeceğiz sevgili seyirciler. Onlar da şöyle bir başlık atmış. Huzurlarınızda King Kong sevgili seyirciler. Galatasaray orta sahanın olağanüstü gücü De Jong'a imza attırdı diyor. İki yıllığına Hollandalı oyuncuya sezon başına iki buçuk milyon euro verilecek. De Jong da bana King Kong derler diyerek rakiplere meydan okudu. Riekerink bulutların üzerinde. Yapılan transferler sonrasında Riekerink'in oldukça memnun olduğunun altını çizmiş Açık Mert Korkusuz gazetesi ve büyük kulübe geldiğini de belirtti Nigel de Jong. Az sonra Galatasaray Televizyonu'na özel verdiği röportajı da sizlerle paylaşacağız. Fanatik gazetesine geçelim. Fanatik gazetesi de yine şampiyonluk için geldim başlığını atmış. De Jong Galatasaray'a şampiyonluk yaşamak için geldiğini belirterek hala gencim ve fit hissediyorum. Bu önemli camiada bir yer edinmek istiyorum. Lakabınınsa Pitbull ya da King Kong olduğunu söyledi. İlk antrenmanına çıktı dün akşam. Bizler de sarı kırmızı ekranda zaten canlı yayında ekranlara getirmiştik. Manchester'dan Denayer çalımı, Jason Denayer'le anlaşma yapılmasına rağmen Guardiola'nın Süper Lig yerine Premier Lig'de kalmasını istediği için Manchester City Belçikalı savunma oyuncuyu Sunderland'e kiraladı ve maalesef Galatasaray transferi gerçekleşmedi ama bizim gönlümüzde Denayer yer edindi.
Kolbeinn Sigurdsson, heyecanlıyım. Onunla ilgili bir haberi paylaşmış. Aslan'ın yeni golcüsü Galatasaray formasıyla sahaya çıkmak için sabırsızlandığını belirtiyor ki verdiği özel röportajda da milli takıma gideceğim, dokuz on gün sonra döneceğim, çok heyecanlıyım, sabırsızlıkla takım arkadaşlarımla, teknik heyetle ve staffla tanışmayı istiyorum dedi. Fotomaç gazetesine geçiyoruz. Bu ilk bölümdeki son gazetemiz Fotomaç olacak. King Kong sahnede. Cimbom'un yeni transferi dün basın önünde sözleşme imzaladı. Şunu da belirtelim. Sigurdsson'un e, biraz hızlı olmasının nedeni de İzlanda milli takımına katılacağı nedeniyle dünden önceki gün sevgili seyirciler sağlık kontrolleri bir hayli uzun sürdü ve geç saatlerde imza atıldı. Federasyona evrakların gitmesi gerekiyor falan filan derken süreç biraz uzadığı için ve sabah erkenden de milli takıma katılacağı için bir imza töreni düzenlenmedi. De Jong'da daha zaman olduğu için de öyle bir gelişme var. Bunu da altını özellikle çizelim ki Sigurdsson hemen imzayı attı. Ardından röportajı verdi ve sabah erken saatlerde de İzlanda milli takımına gitti Dünya Kupası elemeleri için. Devam edelim gazeteye. İki yıllığına kiralanan oyuncu toplam beş milyon euro kazanacak diyor. Melo'ya saygım büyük, ben de hırsımı sahaya yansıtacağım ve futbolumla Galatasaray taraftarını mest edeceğim. Onların bana daha fazla sevgi duymasını sağlayacağım dedi. Sevgili seyirciler, Sigurdsson'la ilgili de haberi vermiş. Umut Bulut Tarık ayrıldı. Bunu da belirtelim. De Jong gibisi bulunmaz, az önce belirttik. Los Angeles Galaxy Teknik Direktörü'nün sözlerine de yer vermiş. Türkiye'nin en büyüğüne geldim. Kendi sözlerini yer vermiş De Jong'un. Aslan'ın yeni transferi Nigel De Jong Florya'da iki yıllık imzayı attı diyor. Hollandalı ön libero Sneijder'la geçen yılki görüşmeler sırasında da şimdi de konuştum. Ancak Galatasaray'a gelmek için çok fazla kişiyle görüşmeye, birilerinin sizi ikna etmesine gerek yoktur. Galatasaray Galatasaray'dır ve Türkiye'nin en büyük camiasıdır sözlerine yer verdi. Dünkü basın toplantısında Nigel de Jong böyle konuştu. İdolü Barkley, numarası otuz dört. N B A'in gelmiş geçmiş en iyi power forvetlerinden biriydi Charles Barkley. Yıllık ücreti iki buçuk milyon euro. O Melo, ben de Jong'um. Hep Melo, Melo, Melo soruluyor çünkü kendisine soruldu. O da her defasında çok e, isabetli ve güzel yanıtlar verdi. E, onun gibi Galatasaray taraftarına kendimi sevdireceğimi biliyorum. Onun gibi hırslıyım, ben de hırslıyım ama ben De Jong'um sözlerine yer verdi. Nazifoğlu'nun, Levent Nazifoğlu'nun sözleri, şampiyonluğun en büyük adayıyız sözleri ve Jason Denayer'in de Sunderland'e gittiğini söyleyelim sevgili seyirciler. Bu arada Gerrard'dan mesaj diye bir e, altta, hemen alt tarafta bir not var. Galatasaray'ın yeni transferi De Songa, De Jong'a L A Galaxy'den takım arkadaşı olan Liverpool efsanesi Gerrard şu mesajı yazdı. Seninle oynamak zevkti, İstanbul'da bol şans, o şehri seviyorum sözlerine yer verilmiş. Liverpool'un efsanesi Steven Gerrard'ın da De Jong'la ilgili sözleri sevgili seyirciler. Hürriyet gazetesine bakacağız. Hürriyet gazetesi Galatasaray'ın yeni yıldızı ön liberodaki boşluğu rahat dolduracağı benziyor. De Jong Melo'dan daha savaşçı başlığını atmış, hırçın karakteriyle gittiği takıma direnç kazandırıyor diye de yer vermiş. Sarı Kırmızılılarla iki yıllık sözleşme imza atan De Jong, hala gencim, çok fit olduğumu düşünüyorum. Takımın vereceği des- takımın desteği vereceği desteğiyle beraber önemli bir oyuncu olmak istiyorum diye konuştu diyor. Avantajımın Sneijder ve Riekerink olduğunu da söyledi De Jong sevgili seyirciler. Çok hırçın, çok istekli, saha içindeki o hareketleri, takımı ateşleyen tavrı işte bize o Melo'nun hareketlerini hatırlatacak. Onu da göreceğiz. Bu arada dövmelerini de görebiliyorsunuz sevgili seyirciler. Evet, e, vücudunda pek çok noktasında, hatta neredeyse tamamında e, özel dövmeler var. Bununla ilgili de belki de önümüzdeki günlerde hikayelerini kendisinden dinleriz, biz sorarız. O da bize yanıt verir sevgili seyirciler. Hürriyet'i de böylelikle noktalamış olduk. Milliyet gazetesine geçecek olursak eğer, yine De Jong'un sözlerine yer vermiş. Gencim ve formdayım. Galatasaray'la iki yıllık sözleşme imzalayan otuz bir yaşındaki De Jong Amerika'da iyi bir dönem geçirdiğini söyledi ve hala çok formda olduğunun altını çizdi. Bu sezonda kesinlikle şampiyon olmak istiyoruz dedi. iki bin on sekize kadar Galatasaray'la oynayacak ki Galatasaray Kayserispor maçı hazırlıklarına da iki günlük aranın ardından dün başladı. De Jong da sarı kırmızılılarla birlikte ilk idmana çıktı. Manchester'da bir aslan, yine Denayer'le ilgili haber sağ tarafta ve Donk'ta Real Betis'te kiralandığını da söyleyelim. Milliyet'i de şöyle bir kenara bırakalım. Sabah gazetesine bakalım. Sabah gazetesi de Pitbull iki başlığını atmış. Pitbull Melo gittiğinden bu yana orta sahadaki savaşçısını arayan Galatasaray aynı lakaplı De Jong'a kavuştu diyor. Yaklaşık bir aydır ön libero için pek çok ismin peşinden koştu ki Lassana Diarra bu isimlerden biri. O transfer gerçekleşmeyince Galatasaray De Jong'a yöneldi ve De Jong'u İstanbul'a getirip hemen imzayı attırdı. Bu arada hemen sağ tarafta Sneijder'la büyüdü yazısının hemen altında bir fotoğraf var sevgili seyirciler. O fotoğraftaki isimleri söyleyelim.
Heitinga, Sneijder, Nigel de Jong ve Van der Vaart sevgili seyirciler, Ajax'ın o altyapısından yetişen efsanevi oyuncularıyla birlikte verilen bir poz. Şöyle yazılmış. Yıllar önce Ajax kulübüyle özdeşleşen bu pozu vermişti. İşte Sneijder'la De Jong yıllar sonra milli takımı saymazsak eğer aynı kulüp çatısı altında yeniden bir mücadeleye girişecekler. Şampiyonluk mücadelesi olacak. De Jong hızlı başladı. West'le konuştuğunu söylüyor De Jong. Onu da belirtelim. Aslan'a yok, Sunderland'de var. Denayer'le ilgili haber. Donk Real Betis'te aldı soluğu e, diye de haberler var sevgili seyirciler. Son olarak da Star gazetesine bakalım. Star gazetesi de King Kong De Jong. Kendisi de zaten dünkü basın toplantısında bunu söylemişti. Bana King Kong De Jong deyin, daha güzel, daha hoş, bunu da seviyorum demişti. Pozları var Galatasaray formasıyla, atkısıyla Florya'da verdiği pozlar. Sabah saat beşte geldi ve iki yıllık sözleşmeyi imzaladı De Jong sevgili seyirciler ve artık Galatasaray forması giyecek. Gerçekten de hemen fotoğrafta görüyorsunuz parçalı formanın da ne kadar çok yakıştığını söyleyelim Nigel de Jong'a. Bugün de Günaydın Galatasaray ailesinin sonuna geldik. Önümüzdeki saatlerde haber bültenlerimizde ve programlarımızda karşınızda olmaya devam edeceğiz. Görüşmek dileğiyle efendim. Hoşça kalın.